Değerli anketini dinlemek üzere de sevgili Neslihan Köroğlu'nu alacağız. Forekshaber Şef Editörü Neslihan, selam, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Bu arada Neslihan, şimdi bir karşılaştırma yapalım. Reuters'da bir anket yapmış 19 ekonomistle. %2,2 diyorlar Eylül ayı tüfe için ve böylelikle de yıllık enflasyon %48,3 olur demişler. Bu da şu demek, 2021'den sonra ilk kez politika faizinin altına inecek diyorlar enflasyon için. Peki paralel bir sonuca ulaşabildin mi? Yaptığınız ankete kaç kişi katıldı? Aylık değişim için ne bekliyorlar?
Evet Perihan, anketimiz sonuçlandı. Eylül ayı için TÜFE beklentisi %2,20 seviyesine oluştu. Bu da yıllık bazda %48,27 artışa işaret ediyor. Verinin beklendiği gibi gelmesi durumunda yıllık bazda 14 ayın en düşük seviyesi görülmüş olacak. Bu notu ekleyelim. Yani en son 2023 yılı Temmuz ayında %47,83 seviyesi görülmüştü. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu yılki tarihi zirvede Mayıs'ta %75,45 ile görülmüştü. Bunun dışında ekonomistlerin beklentilerine bakacak olursak devam eden ikincil etkilerin ve Ağustos ayında TL'de gözlenen değer kaybının veri üzerinde etkili olacağını belirtiyorlar. İç talepte devam eden soğumanın olumlu yönde etkisine dikkat çekiliyor. Hala seviye olarak yüksek kalan enflasyon beklentilerinin hizmet enflasyonu üzerindeki yukarı yönlü riskleri de koruduğu belirtiliyor ekonomistler tarafından. Forekshaber olarak 19 ekonomistin katılımı ile düzenledik bu ayki anketimizi. En yüksek ve en düşük artış beklentilerine baktığımızda %2,50 ve %1,50 beklentilerini görüyoruz tahminlerde. Bu da yıllık bazda %48,70 ila %47,25'lik bir tahmin aralığına denk geliyor. Bu yıl sonu enflasyonu için oldukça yakın bir beklenti olduğunu görüyoruz geçen ayki anketimize göre. Bir önceki ay %42,85 olan tahminler bu ay %43 artış seviyesine işaret etti. Bu 2024 sonu içinde en yüksek ve en düşük beklentilerde %45 ve %42 oldu. 12 ay sonrasına yönelik medyan üfe beklentisi ise %26,80 artış oldu.
Bu ay ekonomistlere 2025 yıl sonuna ilişkin tahminlerini de sorduk. Burada da medyan tahminin %25 artışa işaret ettiğini belirtelim. Beklenti aralığı da 2025 sonu için %30 ila %23 bandında oluştu. Bir gerileme beklentisi var gelecek sene için. C endeksinde ise beklentilerin aylık %2,42, yıllık bazda da %47,46 seviyesinde yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Anketin en çok merak edilen sorusuna geldik. 2024 sonu ve gelecek yıl için dolar TL beklentileri. Burada bu yıl için, bu yıl sonu için beklentiler 36.98'e, bir önceki anket dönemindeki 36.98'e yakın seviyede gerçekleşti. 37 oldu. Kur için en yüksek ve en düşük tahminlerin 38 ve 36 olduğunu belirtelim. Ekonomistler gelecek yıl için ise gelecek yıl sonu için kur beklentilerini 44.58 olarak belirttiler Perihan.
Hı. Peki bu hafta enflasyon tarafı datası dışında bir de tabii Amerika'da tarım dışı istihdam rakamları gelecek. Ne dersin, neleri takip edeceğiz? Yoğun bir haftamız var çünkü Neslihan.
Evet, senin söylediğin iki data gerçekten piyasaların odaklanacağı ana iki veri olacak. Tarım dışı istihdamda da beklentinin 140 bin seviyesinde olduğunu, işsizlik oranının %4.2 olarak açıklanmasını beklendiğini de belirteyim. Bugün saat 12'de Euro bölgesi var, TÜFE verisi gelecek Türkiye saatiyle. 17'de Amerika'da inşaat harcamaları verisi ve JOLTS açılan iş verilerinin takvimde yer aldığını görüyoruz. Ayrıca ülkelerin PMI verilerini de takip edeceğiz. Yarın yurt içinde saat 9'da başlayacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ve Dünya Bankası grubu toplantısını izleyeceğiz. Yurt dışında Amerika'dan gelecek ve öncü veri olarak takip edilen ADP özel sektör istihdam verisi var. Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapacağı sunum takip edilecek. Saat 14'te başlayacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Aynı gün Amerika'da Türkiye saatiyle 17'de gelecek. Ağustos ayı fabrika siparişi verisi var. %0.1'lik bir artış beklentisi var piyasada. Onu da ekleyelim Perihan. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Neslihan. Ağzına sağlık.